Yavaştan Maven kullanımına geçelim. Burada Maven kullanımında ilk olarak hazır olan dependency'leri, yani başkasının yazdığı kodları, kütüphaneleri kendi projemize nasıl kullanırız buna bakacağız. Burada tanımlamalar yaptık. Birazdan kodları açacağız. Şu an itibariyle bunun ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Tabii ki bunları tek tek göstereceğiz. pom.xml dosyasını açacağız. Ardından gerekli dependency'leri, yani istediğimiz kütüphaneleri bulma işlemini gerçekleştireceğiz ki bunun içinde bir site var. mavenrepository.com. Burada istediğinizi arayabilirsiniz. Ardından oradan ilgili koda bakacağız. Örneğin arama kısmına web yazacağız. Burada web dependency'sini kendi projemde kullanmak için gerekli olan kodu görmekteyim. Bunları dependency etiketi içerisine yapıştıracağız. Tabii ki böyle anlatmakla olmuyor. Tek tek göstereceğiz. Öncelikle mavenrepository.com'u açalım. Siteyi açtık. Burada çok sayıda binlerce, belki de on binlerce dependency bulunmakta. Örneğin buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Biz şu an itibariyle Swagger'ı daha sonrasında ekleriz. Web dependency şeklinde yazalım. En çok kullanılan Spring Starter Web burada görüldüğü gibi. Buna tıklayalım. Şu an bunun ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz ki zaten bilmediğinizi farz ediyoruz çünkü anlatacağız. Burada bakın, Maven kullanıyorsanız Maven, Gradle kullanıyor olabilirsiniz. Diğerleri pek sık kullanılmaz. Örneğin Maven kullanıyorsunuz. Sağ tık kopyala yapabiliriz. Veya tıklayınca direkt kendisi kopyalıyor. Bunu projemizde nasıl kullanacağız? Hemen IntelliJ IDEA'mızı başlatalım. IntelliJ IDEA açılsın. Daha sonrasında burada Maven ile bunun nasıl kullanılacağını gösterelim. Şu an yeni bir proje oluşturmayı da aslında sonraki derslerimizde göstereceğimiz için çok fazla detaylı aktarmayalım. Hemen demo diyelim. Maven'ı seçelim. Sadece yeni bir proje nasıl oluşturulur onu göstermiş olalım. Projemiz açılıyor. Dikkat ederseniz demo isimli bir Spring Boot projesi oluşturduk. Bu projenin dosya yapısından nasıl oluşturduğumuzdan daha sonrasında bahsedeceğiz. Şu an dikkat etmeniz gereken ilk nokta buradaki pom.xml kısmı. Maven ile ilgili zaten yukarıda Maven'ın simgesini de görmekteyiz. Biz burada internetten indirdiğimiz hazır kütüphaneleri nasıl kullanırız ona bakalım. İlk başta açıldığı için bu arada çeşitli ayarları yapıyor. Daha sonrasında bu ayarları yapmayacak. Burada dikkat ederseniz bir dependency zaten kendiliğinden eklenmiş. Bunlar Spring Boot'u kullandığımız için kendiliğinden ekli olarak geliyor. Burada bulunan dependencies, yani çoğul hali içerisine istediğimiz kadar dependency ekleyebiliriz. Örneğin bu bir dependency, bu bir dependency. Ardından kopyaladığım dependency'yi buraya yapıştırıyorum. Böylelikle Maven vasıtasıyla dependency eklemeyi de gördünüz. Bu şekilde. Daha sonrasında tabii işlem bitmiyor. Sağ üstte Bunu indirmesini sağlayan, senkronize etmesini sağlayan aslında Maven clean install şeklinde de yazabileceğimiz bir kod çalışıyor. Onu da daha sonraki derslerimizde göstereceğiz. Şu an bu işlemler bu şekilde. Tekrardan geriye dönersek dependency etiketi içerisinde birden fazla bağımlılık ekleyebiliriz. Sağ tıklayarak Maven'da demin gösterdiğim noktada projeyi tekrardan hazır hale getiriyoruz. Bakın dikkat edin, burada herhangi bir versiyon belirtmemiştik fakat burada bir versiyon belirttik. Bu versiyonu belirtmek zorunda mıyız? Yukarıya çıkıyoruz. Zaten parent kısmında bir versiyon belirtmişiz. Yani 3.5.3'e uyumlu olanlar indirileceği için burada versiyon belirtmemize gerek yok. Daha sonrasında tekrardan senkronize edebiliriz. Kopyalarken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Spring Boot gibi frameworklerde versiyon yönetimi BOM şeklinde kısaltabiliriz. Bunun sayesinde yapılır. Böylece sürüm belirtmeye gerek kalmıyor. Spring Boot versiyonu parent kısmında tanımlamış oluyoruz. Bu bu şekildeydi. Maven'da özellikle dependency nasıl eklenir onu gördük. Daha sonraki derslerimizde burada hazır bazı dependency'ler var. Örneğin web'i normalde biz bu şekilde direkt tıklayarak ekleyebiliyoruz. Bunları da göstereceğiz. Bu ders bu kadardı.